Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kazakistan'dan Türkiye'ye jest. İsmi değiştirildi. Değerli izleyenler, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı kabul etti. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü münasebetiyle Astana'daki caddelerden birine Anadolu adının verilmesi talimatı verdiğini ifade etti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kazakistan temaslarını sürdürüyor. Bu yıl Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılını kutlayacağına işaret eden Tokayev, Türkiye 100 yıl içerisinde siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel ve insani alanlarda büyük başarı elde etti. Bölgesel ve küresel sorunların çözümüne aktif şekilde katılarak uluslararası arenada otorite bir devlet haline geldi. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü münasebetiyle Astana'daki caddelerden birine Anadolu adının verilmesi talimatını verdim ifadelerini kullandı. Tokayev, Türkiye'nin Kazakistan'ın önemli stratejik ortaklarından olduğunun altını çizerek, kardeş ülkelerimizin ilişkileri geniş stratejik ortaklık seviyesine yükseldi. İki ülke arasında yatırım işbirliği dinamik şekilde gelişmekte ifadelerini kullandı. Bakan Fidan ise, Türkiye ve Kazakistan Türk dünyasının iki önemli aktörü ve bizler potansiyellerimizi ancak hayata geçirirsek hem kendi ülkelerimize hem de bölgemize gerçekten çok yardımcı olabiliriz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.